Merhaba, bugün size orijinali Calgary Üniversitesi'nde felsefe dersleri veren Jeremy Fantle tarafından hazırlanan bir dersi anlatacağız. Konumuz, bilginin değeri ve özellikle de bir şeyleri bilmenin neden bu kadar iyi olduğunu anlama meselesi. Sezgisel olarak bilgi belirgin bir şekilde değerlidir. Akşam yemeğine çıkmadan önce açık olduğundan emin olmak için gideceğiniz restoranı arayabilirsiniz. Peki neden? Çünkü oraya gitmek için 20 dakika araba sürerek zaman harcamadan önce açık olduğunu bilmeniz gerekiyor, değil mi? Tabii restoranın açık olduğunu umarak oraya kadar 20 dakika araba kullanma riskini alır ve gittiğinizde açık olduğunu da görebilirsiniz. Bu bir ihtimal. Restoranın açık olduğuna dair kesin bir inancınız bile olabilir. Kesinlikle açık olduğundan emin olabilirsiniz. Fakat üst derecede güven, sonunda haklı çıksanız bile gerçek bilgi ile aynı şey değildir. Tuhaf bir saatte gideceğiniz restoranın açık olduğundan da tuhaf bir şekilde son derece emin olabilirsiniz. Bir keresinde haklı olsanız da gerçek bir bilginiz yok. Sadece şansınız yaver gitti. Bir şeyin doğru olduğunu bilmek, gerçek bir üst derecede güvenden bile daha değerli görünür. Soru şu, neden? Doğal bir açıklama şu olabilir. Gerçekten bir şey biliyorsanız bu, hedeflerinize ulaşmanıza yardımcı olur ve bilgi sahibi olmamaktan iyidir. Restoranın açık olduğunu bilmiyorsanız şehrin bir ucundan diğerine araba kullanmanız zaman kaybı olabilir. Bu açıklamadaki bilginin ayırt edici değeri iyi sonuçlar almasıdır. Platon'un Menon diyaloğunu ele alalım. Sokrates bunun iyi bir açıklama olmadığını düşünür. Bunun nedeni şu, eğer sadece şans sayesinde haklıysanız, hedeflerinize tıpkı gerçek bilgiye sahip olduğunuz kadar iyi ulaşırsınız. İşte size bunu göstermeye yardımcı olacak bir örnek. Antik Yunan'da bir gezgin olduğunuzu ve Larissa şehrine gitmeye çalıştığınızı varsayalım. Bir yol ayrımına geldiniz. Siz bilmeseniz de soldaki yol Larissa'ya giden yol. Gitmeniz gereken yolun soldaki yol olduğundan saçma bir şekilde son derece eminsiniz. Bu üst düzey güvenle hareket ederek gitmek istediğiniz yere gidiyorsunuz. Daha önce yüzlerce kez o yolda yürümüşsünüz ve soldaki yolun Larissa'ya giden yol olduğunu biliyormuşsunuz gibi emin bir şekilde hedefinize ulaşıyorsunuz. Sokrates bu örnekten bahsederken önderleri vurgular. Önderleri ya da rehberleri takip ettiğinizde bilgili önderler de, sadece şans eseri haklı olan önderler de, ikisi de sizi başarıya götürebilir. Fakat burada sadece önderlerinizin bilgisine değil, kendi bilginize gelince de durumun önemini anlayabilirsiniz. Sonuçta sadece doğru inançla hareket ettiğinizde de bilgiyle hareket ettiğiniz zamanki kadar başarılı olabilirsiniz.
Peki başka hangi sebeple bilgi sadece şans eseri haklı olmaktan daha değerli olabilir? Bir olasılık Sokrates'in sözleriyle bilginin doğru inançtan daha güvenli bir şekilde bağlı olmasıdır. Sokrates, inancın eğer bilgi değilse uzun süre bağlı olmadığını söylüyor. Tıpkı Daidalos'un güzel heykelleri gibi, o heykeller o kadar gerçekçi ki eğer bağlanmasa kaçarlar. Yani inançlar bir bağ olmadan kaçabilir. Bilgide onu aklınıza bağlayan ve orada tutan bir neden veya kanıt vardır. O halde Sokrates şunu mu söylüyor? Gerçekten bildiklerimizi, sadece kendimize çok güvendiğimiz ama doğru olup olmadığını bilmediklerimizden daha uzun bir süre hatırlarız. Bunu mantıklı hale getirmek zor. Dünya, dogmatik, inatla savunulan, bilgi olmayan inançlarla doludur. Ve çoğu bilgi, nadiren kullanılan bir telefon numarası gibi çok uzun sürmez. Numara aranır aranmaz akıldan gider. İkinci bir muhtemel yorum çağdaş filozof Timothy Williamson tarafından önerilmektedir. Williamson, bilginin yanıltıcı karşı kanıtlara dirençli olma eğiliminde olduğunu düşünüyor. Bunun için bir evden elmas çalmaya çalışan bir hırsız örneğini veriyor. Hırsızın sadece elmasın evin içinde olduğuna gerçekten inandığını varsayalım. Bu bir bilgi değil çünkü hırsız yalnızca elmasın evde olduğuna inanıyor. Zira biri ona yanıltıcı bir şekilde yatağın altında elmas olduğunu söyledi. Hırsız eve girer ve yatağın altında elmas bulamazsa arama yapmaktan vazgeçebilir. Çünkü evde elmas olduğunu düşünmesinin tek nedeni yanlış çıktı. Ama evde elmas olduğunu bilirse onu bulana kadar aramaya devam eder. Belki de bu Sokrates'in bilginin bağlı olduğunu söyleyerek ne demek istediğine dair iyi bir alternatif yorumdur. Doğru inanç durumundan farklı olarak bilgiyle kolayca yanlış yönlendirilemiyoruz. Şimdi Williamson ve Sokrates'in bilginin değeri açıklaması hakkında haklı olup olmadıkları bir yana, ki Sokrates açıklamayı desteklemek konusunda oldukça tereddütlüydü, Menon problemi denilen şey çözüme ihtiyaç duyan bir problemdir. Gerçeğe güvenerek hareket etmek de, bilgiye dayanarak hareket etmek gibi sizi başarıya götürüyorsa eğer, nasıl olur da bilgi sadece gerçeğe güvenmekten daha değerli olur?